Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Size güzel bir tarifle geldim bugün. Öncelikle hamurumuzu yoğuruyoruz. 2 su bardağı süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı ılık su ve yarım paket maya koyuyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz, karıştırıyoruz. Ununu ilave ediyorum. Kontrollü bir şekilde. Elimle yoğurdukça ununu ilave ediyorum kontrollü bir şekilde. Güzelce yoğurup 1 saat mayalanmaya bırakıyorum. 1 saat sonra bezeler haline getirip 10 dakika beklettikten sonra elimle bu şekilde açıyorum. İyice ince bir şekilde açtıktan sonra bir 10 dakika daha beklettikten sonra önce kıymasını pişirip pırasasını pişiriyorum ve iç harcını hazır ediyorum. Kenarlarını bu şekilde elimle topluyorum açtıktan sonra ve iç harcını üzerine seriyorum. Önceden ısıttığım 180 derece fırına veriyorum. Üzerine kaşar koyuyorum. Kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Afiyet olsun diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.